İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi 61. Ders Hazreti Lut. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti Lut aleyhisselam'dır. Hazreti Lut, Sedum halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Lut aleyhisselam, Hazreti İbrahim aleyhisselam'ın yeğenidir. İkisi de aynı devirde yaşadılar. Hazreti Lut, cesaretli, sabırlı, cömert, ilim ve hikmet sahibi olup rahmete eren iyilerdendi. Üstün ve seçkin bir kişiliği vardı. Kendi kavmi yerine Sedum halkına gönderilmişti. Sedum halkı Ürdün'ün doğusunda Filistin ve Irak arasında yer alıyordu. Bu halkın en büyük özelliği ahlaki bir çöküntüye uğramış olmalarıydı. Geçmiş milletlerde görülmeyen bir ahlaksızlık yaşıyorlardı. Kadınları bırakmış, erkeklere yaklaşıyorlardı. Onlara göre iffet, namus, haya, fuhuş pek fark etmiyordu. Hayvanlarda bile rastlanmayan bu kötülük, Sedum halkında günlük yaşam halini almıştı. Bu işi o derece ileri götürmüşlerdi ki, şehirlerine uğrayan yabancılara da bunu yapmaktan çekinmiyorlardı. Bunun için yolları kesiyor, özellikle kervanların erkek yolcularına sataşıyor, gözüne kestirdiklerine tecavüz ediyorlardı. Canlarının istediği şekilde, istediği yerde açıkça bu kötülüğü yapmaktan çekinmiyorlardı. Böylece işi ilerletip kadınlarla evlenmeyi bırakıp erkeklerle düşüp kalkıyorlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile birlikte hicret eden Hazreti Lut Aleyhisselam, Allah Celle Celaluhu tarafından Sedum halkına peygamber olarak gönderildi. Her peygamber kendi kavmine gönderilirken Hazreti Lut Sedum halkından değildi, bir yabancıydı. Allah'ın kendisini görevlendirmesinden sonra Hazreti Lut Aleyhisselam Sedum'a yerleşip orada evlendi. Hazreti Lut şehvetperest, zalim ve inançsız Sedum halkını Allah'ın dinine davet etti. Sedum halkı böyle bir daveti ilk defa duyuyorlardı. Hazreti Lut'un ne dediğini anlamayan bir şaşkınlık içindeydiler. Hazreti Lut aleyhisselam, daha önce hiç kimsenin sizden önce yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz?
Kadınları bırakıp şehvetle erkeklere varıyorsunuz. Doğrusu aşırı giden azgın bir milletsiniz diyerek onları uyardı. Kavminin homurdanmaları artınca söylediklerinin hoşuna gitmediğini gördü. Ancak yine hak sözü söylemeye devam etti. Hala erkeklere el atacak, insanların yollarını kesecek ve toplantılarınızda edepsizlik yapıp duracak mısınız? Siz cahil bir milletsiniz, dedi. Böylece bu azgın halkı Allah'a, dine, imana ve ahlaka çağırdı. Bu sözleri dinleyen Sedum halkı nasihatleri kendilerine hakaret kabul ettiler. Kendi aralarında söylenenleri değerlendirip ve Hazreti Lut hakkında bir karara vardılar. Onu ve ailesini kasabamızdan çıkarın. Bunlar güya temiz kalmaya uğraşan insanlarmış diye alay ettiler. İffetli ve namuslu olmak Sedumlulara göre kötü bir ahlaktı. Bu sebeple Hazreti Lut'la alay ediyorlardı. Bir karar daha aldılar. Nitekim alınan karar Hazreti Lut'un aleyhineydi. Ey Lut, dediler. Bu söylediklerinden vazgeçmezsen beldemizden mutlaka kovulacaksın. Doğrusu, dedi Hazreti Lut, ben yaptıklarınızdan hoşlanmadım. Rabbim beni ve ailemi bunların elinden kurtar. Sonra halka hitap etti. Eğer kötülüklerinizden vazgeçmezseniz Allah'ın azabına uğrarsınız. Onların cevabı da pervasız oldu. Doğru söylüyorsan bize Allah'ın azabını getir, dediler. O sıralarda aynı dönem ve devirde yaşayan Hazreti İbrahim'e 2-3 melek uğradı. Hazreti İbrahim'e Hazreti İshak'ı müjdelediler. Fakat Hazreti İbrahim rahat değildi. Onlara niçin uğradıklarını sordu. Melekler, biz Lut kavmine azap için gönderildik. Haddi aştıkları için bu zalimleri taşlarla yok edeceğiz. Çünkü onlar zalim kimselerdir. Hazreti İbrahim şefkatli ve merhametliydi. Meleklere, ama içlerinde Lut var, dedi. Melekler, ey İbrahim, bizimle mücadeleden vazgeç. Rabbimizin emri gelmiştir. Geri çevrilmeyecek bir azap gelmektedir. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e, Hazreti Lut'un karısı hariç ailesini oradan kurtaracağını vahyetti.
Sedum halkını cezalandırmak üzere gönderilen elçi melekler, Hazreti İbrahim'e uğradıktan sonra Hazreti Lut'un kasabasına geldiler. Hazreti Lut onları gizlice evine aldı. Çünkü bunlar insan suretinde gelmişlerdi. Fakat hanımı Sedumlulara çok güzel üç gencin misafirleri olduğu haberini iletti. Hazreti Lut, bu üç gencin Sedumluların eline geçmeleri durumunda neler olacağını düşündü ve üzüldü. Kavmi ona erkek misafir ağırlamayı yasak etmiş, işlerine karışmamakla tehdit etmişti. Hazreti Lut, bu çok zor bir gündür dedi. Haber Sedumlulara ulaşınca sevindiler. Koşarak gelip Hazreti Lut'tan onları kendilerine vermelerini istediler. Neler yapacaklarını da bağırarak söylediler. Hazreti Lut konuşarak meseleyi çözmek istiyordu. Bunlar benim misafirlerimdir dedi. Onlara karşı beni mahcup etmeyin. Allah'tan korkun. İçinizde aklı başında kimse yok mu? Hazreti Lut'un sözlerini işitmelerine rağmen sağlıklı düşünemiyorlardı. Biz seni evine misafir almaktan men etmemiş miydik ey Lut dediler. Hazreti Lut hala onları kötülükten alıkoymak, misafirlerini korumak istiyordu. Aklına daha önce bazılarının kızlarını istediği gelince, işte benim kızlarım, alacaksanız onlar sizin için daha temizdir dedi. Yani bekarlığınızı meşru evlilik ile giderin dedi. Sedumlular temiz ve iffet gibi değerleri bilmiyorlardı. Gözlerini, akıllarını şehvet bürümüş, kudurmuşlardı. Azgın ve sarhoş gibiydiler. Dışarıdan evi kuşatan Sedumlular, andolsun senin kızlarınla bir işimiz olmaz, ne istediğimizi de biliyorsun dediler. Kendini onlara karşı çaresiz ve güçsüz hisseden Hazreti Lut, misafirlerini koruyamamaktan korkuyordu. Kapıya iyice yüklendiklerinde, keşke size yetecek gücüm olsaydı da sağlam bir yere sığınabilseydim dedi. Hazreti Lut oralı değildi ve kimsesi de yoktu. Bu ana kadar olanlara seyirci kalan elçi melekler duruma müdahale etme ihtiyacı hissettiler. Ey Lut dediler, biz Allah'ın elçileriyiz. Onlar sana asla zarar veremeyecekler. Sen gecenin bir kısmında ailenle buradan çık git. İçinizde hanımın hariç hiç kimse geri kalmasın. Çünkü onların başına gelecek azap onu da alacaktır. Sabaha doğru helak olacaklardır. Hazreti Lut rahatlamıştı. Korku ve endişe kayboldu. Neden şimdi değil de sabah vakti dedi.
Melekler, zaten sabah yakın değil mi? Dediler. Doğrusu gece ilerlemiş, sabaha fazla kalmamıştı. Hazreti Lut'un ailesi ve inananlar Allah'ın rahmetiyle seher vaktinde azaptan hemen önce evlerinden çıkıp Sedum'dan uzaklaştılar. Daha sonra o da arkalarından yola düştü. Hepsi elçi meleklerin dediği gibi arkasına bakmadan doğruca yürüyüp gittiler. Allah Celle Celaluhu şükredenleri böylece mükafatlandırıyordu. Allah önce geride kalanların gözlerini kör etti. Fakat bu bile yapacakları kötülükten onları alıkoymadı. Asıl azap sabah erken başladı. Şiddetli bir rüzgar esti. Peşinden işaretlenmiş taş yağmuru yağdı. Sonra şiddetli bir çığlık koptu. Sedum memleketi alt üst oldu. Hazreti Lut'tan geride kalan kavmi ölüp gitti. İnançsızlık ve ahlaksızlıklarının cezasını buldular. Yüce Allah o belde halkının kalıntılarını can yakıcı azaptan korkanlar için günümüze kadar bıraktı. İnsanlar bakıp ibret alsınlar diye.